Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi motorumuzun ilk bakımını yapacağız. Yağ değişimini yapacağız. Yağı niye, neden biz değiştiriyoruz da servise götürmüyoruz? Servisi aradık. Ee, servis dedi ki bir veya bir buçuk hafta sonra gelin dedi. Şimdi değiştiremeyiz, ellerimiz yoğun dedi işte. Ya biz de hep gündelik bindiğimiz için hani şimdi durmadan biniyoruz bir motora. Ne olur olmaz diye kendimiz değiştirmeye karar verdik. Motorumuza arkadaşlar on kırk yağ aldık. Ama motosiklet yağı olduğuna emin olun. Yani araç yağısı falan koymayın, bir şey olmaz diyorlar da yine de koymayın arkadaşlar. Uzun ömürlü motor ömrü olsun diye. Ee, on kırk yağ aldık. Yağımızı ya değişkenlik olabiliyor. Yani şimdi fiyat vereceğim. Siz ne zaman izliyorsunuz bunu bilmiyorum ama e, belki şimdi de izleyebilirsiniz. Yani şimdi derken attığım tarihte de izleyebilirsiniz. Belki bir sene sonra falan da bakacaksınız videoya. Şu an e, yüz yirmi yüz otuz o aralarda falan fiyatı var. Ve yağımızı koyacağız şimdi. Yağımızın yüzde yetmişini koyacağız. bir litrede yüzde otuzu bize kar kalacak. Elimizde yağımız olacak yani fazladan. Serviste ya bize kaça mal olacak? İşte yüz yirmi yüz otuz arasında yağ fiyatına sadece mal olacak yaptığımız işlemde. Herhangi bir servise giderseniz, şu an baktığınız tarihteki servisi diyorum tabi. Oraya tarihi de yazacağım. Ee, iki yüz iki yüz elli civarlarında servis ücreti olacak. Ha, tabi onlar da işçi çalıştırıyor falan. Onun için bir şey diyemeyiz onlara. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü yapılacak olan işlem Kuba Space Max elli, elli C C'lik motor, üzerinde seksen C C'lik kiti var. Onun yağ değişimini yapacağız. Araç motor sıfır olduğu için ilk rodaj döneminde şu anda beş yüz kırk kilometrede, beş yüz elli kilometrede ilk yağ değişimini yapacağız. Bunun için biz Motul marka dört zamanlı motosiklet yağını tercih ettik. Ee, gördüğünüz üzere yağ çubuğu yeri burası. Öncelikle yağın daha rahat akabilmesi için, hava alabilmesi için yağ çubuğunu alıyoruz yerinden. Sonrasında ise bir on yedi yıldız anahtar işinizi daha rahat görecektir. Bu şu şekilde burada bulunan somunu on yedilik anahtarla birlikte yağ boşaltmak için açıyoruz.
Hortum aracılığıyla e, yağının çubuğunu çektiğimiz yerden üflüyoruz. Dibindeki yağ iyice çıksın diye. Evet. Şimdi arkadaşlar benzinle güzelce filtreyi de yıkadık. Filtre orada takılı kalmış. Onu parmağımızla çıkardık. Filtreyi güzelce yıkadık. Bu vaziyette takacağız. Benzinimiz de burada.
Bir hortum aracılığıyla içinde kalan yağı üfleyerek iyice e, rahatça akmasını sağladık. Bu işleme başlarken arkadaşlar ihtiyacımız olan şey bir kısa hortum, bir huni lazım olacak yağ, yağ çubuğunu çektiğimiz yerden doldurmak için yedi yüz milim kadar e, dört zamanlı motosiklet yağı, on yedi anahtar e, ve bir miktar şöyle az biraz bir benzin, hani filtreyi yıkamak için, yağ tapasını yıkamak için çok daha kolay ve faydalı olacaktır. Geri bir şimdi bu tapayı yerine takacağız. Biz iyice üfledik hortum yardımıyla. E, kartelde kalan tüm yağı boşalttık. Şimdi sadece bir huni aracılığıyla e, tapayı kapattıktan sonra yeni yağımızı dolduracağız.
Tekrar takıyoruz şu an. Az sonra da yağ dolumuna başlayacağız. Ee, biraz sıkı yapacaksınız, fazla zorlamadan. Yine de kendini bırakmaması için.
Çünkü zaten conta var. O yağa destek yapıyor, tapaya destek yapıyor. Ama biz yine de şöyle boşluk kalmayacak şekilde çok da zorlamadan tekrar bir daha bir şöyle boşluğunu alacak şekilde kontrol edecek şekilde tamam.
Cıvata yerinde tamam, bizim arkadaşlar biraz şeyin e, yıldızın ucu fazla yolmadığı için pırtıyor.
Ee, biz yağ çubuğumuzu tekrar yerine taktık arkadaşlar. Şimdi yağın devir daimi yapması ve tekrar kartele süzülüp normal seviyesine geldiğini anlayabilmemiz için şu anda motoru rolantide biraz çalıştıracağız. Bir üç dört dakika kadar bu şekilde çalışacak.
Arkadaşlar yağ doldurduktan sonra motoru çalıştırdık. Biz yaklaşık dört beş dakika kadar çalıştırdık. Ee, stop edeli de bir altı yedi dakika kadar oldu. Şimdi bunu vidalayarak yerine takmıştık. Yağın seviyesine bakarken önce çıkarttığımızda bunu siliyoruz. Geri seviyesine bakarken vidalamadan şu şekilde arabanınki gibi aynı böyle takıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Şöyle baktığımızda şu çubuğun ince olan kısmında arkadaşlar dört adet çarpı işareti gibi bir işaret var. Onları görüyoruz ama gördüğümüz gibi bizim motorumuzun şu anda yağ seviyesi tam. Bakın o şurada bir, iki, üç, dört, beş adet bir çarpı var ve son çarpı işaretinin üzerinde bizim yağımız. Bu da demek oluyor ki motorumuz çalıştı, yağ devir daim yaptı ve o devir daim işlemini yaptıktan sonra motoru stop ettik. Yağın geri süzülmesini, kartele inmesini bekledik. Ve görüyoruz ki şu anda bizim yağ seviyemiz tam. Yani dibindeki yağı iyice süzdükten sonra yedi yüz milimlik bir yağ bizim işimizi fazlasıyla görüyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bizim yağımız biraz önce buradaydı ve seviyede herhangi bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteğiniz için YouTube kanalımız Grafik Beyin'e abone olup bildirimleri, bildirimleri açmanızı rica ederiz. Yorumda da istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Yardımcı oluruz.
Motorun tanıtımı da en kısa zamanda gelecek. Biz biraz bu rodaj seviyesini bekledik. Hani bunlar da biliyorsunuz ilk beş yüz kilometreye kadar motorun bir alışma rodaj süresi oluyor. Ee, onun için ilk yağ beş yüz kilometrede değişiyor. Bizimki şu anda beş yüz kırk beş yüz elli kilometrelerde değişti. Ee, ve bundan sonraki yağ karbüratörlü olanlarda net olmamakla birlikte bizim bilgimiz bin kilometrede bir değişiyor. Mesela bu Kuba Ege motorlar var, e, kup diye geçenler, e, yarı otomatik olanlar, hani e, dört vitesli olanlar, onlar da bin kilometrede bir değişiyor. Bu enjeksiyonlu yeni nesil bir motor olduğu için ilk rodaj seviyesinde alışma süresinde bu ilk yağımız beş yüz kilometrede değişti. Fakat bundan sonrakiler bin beş yüz kilometrede bir değişecek. Yani bundan sonraki yağ değişimimiz, yağ bakımımız iki bin kilometrede olacak. Hava filtresinin sökmesi ve bakımı da bir sonraki videomuzda motorun tanıtımında sizlerle paylaşacağız.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.